İnsanları birleştirdi. Doğan sosyal medyayı ekrana taşıyoruz. Sosyal medya sadece sohbet, muhabbet ortamı da değil. İlişkilerimizin bittiğini S M S ile öğrendiğimiz günler geride kaldı. Artık gözümüzün bir beşte biri Facebook yüzünden oluyor.
Boşanmaların
Bence çok yakıştı.
B B C World'ı takip ediyorum hep.
Neyi değiştirecek ki? Beğenenler var.
Önümüzdeki yıllarda gazetelerde
Her alanında e, her şekilde her şey.
E, uzun, ağır ve bizim gibi düşünmeyene tahammüllü davranıp diyalog kapısını açmaktansa.
ağdalı, sıkıcı yazarlar
Eskiden internet sayesinde evlenenler haberdi. Artık internet yüzünden boşananlar. Siyasetten ilişkilere, mesleklerden hobilere her şeyi değiştiren dijitalleşmenin dibini eşelediğimiz sosyal medya programında bu hafta Gökhan Taşkın, İsmail Baki Tuncer ve Yasemin Şefik bizlerle. Ve her zaman olduğu gibi ilk söz haftanın Twitter mesajlarının.
Espri makinesi. Trabzonspor biz şampiyonluğu masa başında kaybettik demiş. Ebe kardeşim, senin masada ne işin var? Sahada oynaman lazımdı. Nicelikli hayta. Fenerbahçe olarak transfer yapmamıza gerek kalmadı. Galatasaray Fatih Terim'i getirerek yapacağını yaptı zaten. Pink Floyd. Türkiye'nin en prestijli ödülleri olduğu iddia edilen törende telefonla konuştuğu için gelemiyor dendi. Tut tut prestij akıyor yanlardan. Resul Ertaş. Poğaça, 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 poğaça. Hayır bir şey değil, bilmeyen biri görse Türk mutfağı amma zenginmiş lan diyecek. Çok güzel sözler. Her şey değişti, beklemek bile. Daha önce bir köşede beklerdik sevdiklerimizi, şimdi masa başında online olmasını bekliyoruz. Film replikleri. Bazen büyük farklılıklar insanları birbirine daha da yakınlaştırır. Kaybedenler Kulübü. Jerry Lewis. Serdar Ortaç henüz yayınlanmamış dokuz yüz şarkısının içinde bulunduğu laptopu çaldırdı. Hayaldi, gerçek oldu. Safa Uysal. Devlet bize ne verir? Maaş. Bizi kim yarattı? Allah. Birleştir? Maşallah. Kaç kere? kırk bir. M H P kırk birinci yılında iktidara yürüyecek. Dedi ne haber? Bitti dedi, cevap vermedim. Bitti anlıyor musun dedi. Sakinliğimi bozmadan hayır pireydi deyip sessizce uzaklaştım. Metin Üstündağ. Aşk düello değil, düettir.
Sosyal medya canlı yayında devam ediyor. Konuklarımız bizlerle. Ben her zaman olduğu gibi programımızın başında bize ulaşabileceğiniz iletişim seçeneklerini sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Sosyal medya T V nokta com web sitemiz. Burada bütün e, bize ulaşabileceğiniz seçenekleri bulabilirsiniz. Twitter'da Sosyal Medya T V, Facebook'ta da facebook nokta com bölü Sosyal Medya T V üstünden bizlere mesajlarınızı ulaştırabilirsiniz. Konuklarımıza yönlendirmemizi istediğiniz soruları da bu hesaplara bekliyoruz. Gözümüz kulağımız bir yandan orada olacak. Konuklarımızın da ellerinde cep telefonu var. Onlar da mümkün olduğu kadar yanıtlamaya çalışacaklar. Ayrıca e, gündemden bahsedeceğiz elbette. Anketlerimiz olacak. Katılımlarla ilgili bütün bilgileri burada bulabilirsiniz. E, sosyal medya T V nokta com sayfamızdaki bilgisayarımda da şu an görünüyor. E, bize en çok sorulan sorunun cevabı bulunuyor. E, internetten nereden izleyebilirizin cevabı burada gördüğünüz gibi e, T R T Haber canlı yayın linki burada bulunuyor. Ve her hafta olduğu gibi uyarıyoruz. Lütfen bizi internetten değil televizyonunuzdan izleyin. Sonra reytingin hesabını kim veriyor? Biz veriyoruz. Böyle olmasın lütfen. Evet, hoş geldiniz diyorum öncelikle. E, gündeme bakacağız ama gündemde tabii iki tane önemli konu var. E, bir tanesi yüreğimizi ağzımıza getiren biraz tatsız bir konu, deprem.
Evet.
E, sosyal medya şunu anladık ki bu deprem sayesinde Kandilli Rasathanesi'nden ve devlet kurumlarından daha iyi çalışıyor. Yani biz resmi bir bilgiye ulaşana kadar sosyal medya üstünden bayağı bir haber edindik. Bilmiyorum, siz hissettiniz mi?
Konuşmuyorlarmış Twitter'cılar. <laughs>
Ha, değil mi? Böyle konuşmuyorlar. Hmm, bir retweetlik bir şey düşüneyim.
Bir şey söyleyeceğim. Sosyal medya çok enteresan bir şey. Sevgilimden ayrılıyorum. Sevgilimden önce sosyal medya biliyor. Hani Twitter böyle bir şey aslında baktığında. Bir de e, hani deprem gibi çok duygusal, çok krizleri çok daha büyüyebilecek bir şeyi sadece şöyle bir şey yapıp gönderiyorsunuz. Deprem oldu.
Deprem mi oldu hatta, değil mi?
Deprem oldu var. Sorusu yok.
Evet.
Cep, yani çok enteresan bir şey. Hiç sorusu yok. Deprem mi olduğu şarkıcı tayfası sorabilir. Bak o çok enteresan. Çünkü şunu gördüm ben Twitter'la ilgili. Abi elinde telefon var. Arkasını göstermeyeyim. Reklama girmesin.
Yok, girmez girmez.
Elinde bu var. Şimdi bunlar ne yapabilirim?
Anlayan anlıyor ne olduğunu.
Ben sinemaya gideceğim akşam. İsmail sinemaya gidiyoruz akşam. Hangi filme gidelim? Bakıyoruz, yer ayırtıyoruz falan. Twitter'dan ünlü kişi şunu yapıyor. Ay sinemada ne oynuyor acaba?
Gündemden kopukluk değil mi?
Gündemden kopukluk değil.
Kopukluk mu?
O şu, ben size sorular soruyorum. Sizinle ilgileniyorum. Çok samimiyetsiz. Aslında Twitter çok samimiyet, samimiyetsiz bir yer.
Peki. Buna ayrıca gelelim. Bu bereketli bir konu.
Evet. Çık dışarı. Ne işin var o zaman senin burada? Tamam otur otur.
Bir dakika su içeceğim.
Gökhan, ne diyorsun bir haberci olarak? Bu arada nasıl bir te- tecrübeden söz ediyoruz?
Şimdi sosyal medyada
Sen ne kadarlık habercisin? on sekiz yıl değil mi?
on sekiz yıl bitti.
O zaman doğru bir insana soruyoruz.
Ama genç, hala yakışıklı. <laughs>
Şimdi deprem gecesi yayına girdiğim anda deprem oldu.
Senden yani deprem gibi yayın yapıyorum.
Galiba yani ciddi meseleler de vardı. Sarsacaktık. Benden evvel sarstı. Yüce Rabbimiz, Allah'ımız, Tanrımız.
Yalnız o gece çok siyasi e, seçimle ilgili şeyler vardı değil mi?
Yok ya on dokuz Mayıs gündem belli.
Hı hı.
İşte büyük bir coşkuyla kutladık.
Gayet rahat bir gündem değil mi?
Dış temsilciliklerde şöyle kutladık.
Evet.
İşte liderler birbirinin elini sıktı, sıkmadı falan filan gibi haberler vardı. Zaten sıkıcıydı. Bir anda baktım ya sallanıyoruz. Allah'tan V T R arasındayız. Ve o anda dedim ki deprem oluyor değil mi arkadaşlar? Yani ben kendimde miyim? Evet kendimdeyim. Işıklar sallandı falan. E deprem oldu dedik ama depremle ilgili bir bilgi almak mümkün değil. Gerçekten Kandilli Rasathanesi'nin o son depremler sayfasına girmek mümkün değil.
Evet.
Bir yandan cep
Çökmüş.
O zaten de- depremde ilk çöken Kandilli'nin sitesi oluyor binalardan önce değil
telefonuyla bir yerlere ulaşmaya çalışıyoruz. Kesinlikle.
Ya
mi?
Evet.
normaldir ama ya.
Yurt dışı işte sismik araştırmalar merkezlerine falan girdik de beş nokta sekiz ile altı nokta bir arasında falan filan gibi tahmini bilgiler, yani bizim birinci elden almamız gereken bilgiyi alamadık.
Onlar ne hikmetse hiç çökmüyor.
İnternet çöktü, ciddi çöktü.
Hı hı.
İletişim, cep telefonu yoktu. Bir kere anladık ki yani Allah muhafaza altının üzerinde bir deprem
Ben size bir şey söyleyeyim mi? İnsanların ruhu çöktü o gün. Ben e, açtım haber kanallarını, bir arkadaşımın evindeydim. Bakıyorsunuz seçimle ilgili bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bekliyoruz hani bir şey geçsin, elimizde telefon. İnsanın ruhu çöktü. Bir anda V T R'ler girdi. doksan dokuz depremine döndük. Ne yaptın? Hani bugünden haberimiz yok. Hemen o V T R'ler girdi. Bu olmuştu, şu olmuştu. Habercilikte nedir bu? Önden.
arşivde bulundurmak lazım.
<laughs>
Bu ülke deprem ülkesi.
Hayır, benim anlamadığım, lafını kestim.
Hayır. Hep.
Ee, anlamadığım e, deprem oluyor diye tweet atıyor. E, ne işin var senin orada? Yani Twitter'da ne işin? Kaçsana abi. Şey, deprem çantasına iPad koyan var ya.
O da iyiymiş. <laughs>
Gerçekten. Hakikaten bak, deprem çantasında böyle laptop bilmem ne böyle koyayım. Telefonlarımı koyayım. Ne söylese onları yiyeceğim ben. Bunlara dikkat edin. Deprem çantasına biraz erzak koy.
Yapmayın böyle.
Petleri karıştırıyor olabilirler mi? Ay.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Saat kaç? Rahat rahat konuşabiliriz.
Tabii canım, artık her şeyin mübah olduğu saatlerdeyiz ya.
<laughs>
Peki ne oldu? O yayında bir anda onu haber alınca? Ortada bilgi yok, bir şey yok.
Eh.
Doldurmalar başladı değil mi? Dolgular.
Yo yani yaşadığımızı anlatıyoruz. Deprem oldu, ciddi sallandık. E oradan buradan birkaç telefonla ulaşabildiğimiz insan Bursa'da olmuş, İstanbul'un şu yakasında da etkili, Tekirdağ'a da vurmuş. Bir ton yerden de arayanlar var sağ olsunlar. Hani biz ulaşamadık belki birilerine ama bizi arayanlar oldu.
Ve depremin en azından nereleri vurduğunu anladık.
Hı hı.
Yarım saat sonra da zaten işin rengi belli oldu.
Ben hissetmedim mesela. Oturuyordum mesela o, o esnada. O saatte oturuyordum, hiç hissetmedim.
Ya açıkçası ben de o kadar e, hani ciddi bir şey olduğunun e, farkına varmadım.
Hı hı, hı hı.
Yani Marmara depremini yaşamış ve onu bayağı şiddetli bir yerde yaşamış biri olarak o bana küçük herhangi bir sarsıntı gibi geldi ama bayağı uzakta olduğu.
Evet. Hı hı.
Hani haritadan da bakınca İstanbul'u sallamış olması da manidar.
Şimdi İstanbul'u sallayan deprem şundan endişe ediyoruz zaten. Yani İstanbul merkezli değil ama yakın bir yerdeki şiddetli bir deprem bizi hafif sallıyor. Ben ondan korktum. Ben Ankara'da doksan dokuz depreminin ilkini yaşadım.
Hmm.
Ankara sallandı. Dedik ki yani ufak bir deprem, yatalım. A baktık ki yani bir kıyamet kopmuş. O nedenle İstanbul'daki o refleksi göstermek zorunda hissetti kendini.
Bir yandan da hani ben e, tabii işin o tarafını çok kaşımak istemiyorum da bir haberci geyiği vardır ya. İstanbul'a kar yağmadan memlekete kış gelmez hesabı. Bütün haberlerde şu yok mu? İşte İstanbul depremini tetikleyecek mi? Ya kardeşim bırak İstanbul depremini. Orada bir şey olmuş değil mi? Ama bizim bütün şeyimiz,
Evet.
Ana korku o.
önceliğimiz bize bir şey, İstanbul'a bir şey olacak.
Yani biz burada olduğumuz için de değil yani İstanbul'a Allah muhafaza diyoruz yine. Bir şey olursa bunun sonu yok, anlıyoruz işte. Yani beş nokta dokuz iletişimi bitirdi. Ve İstanbul'da olsaydı bu deprem ne olurdu?
Kitlenirdik. Bir de İstanbul şöyle.
Yani beş nokta dokuz İstanbul'u vursaydı, merkez üssü
Evet.
Yani.
Marmara olsaydı, adaların açığı olsaydı, o saat olsaydı.
O saatte olsaydı.
Çok ürküyorum yani.
Doğru. Ben
Depremcilerle konuşa konuşa depremci olduk abi artık.
<laughs> değil mi?
<laughs>
Haberciler bayağı bu konuda
Hayır.
Baya baya fay hattı falan filan, tabii tabii.
konferans verecek kadar
Hayır zaten mesela birçok insan fayın ne olduğunu bilmiyordu işte o depremden önce. Fay, fay ne abi? O ne falan. Onu orada öğrendik yani mesela. Birçok insan.
Haydi temizlik malzemesi vardı değil mi? <laughs> Öyle bir şey vardı.
Yani öyle bir şey sanıyorlardı herhalde.
<laughs> Bir şey vardı.
Fay kırıldı. Ne kırıldı lan o ne? Hani fay ne abi? Diye merak ediyorlardı insanlar.
öğrendik işte.
Öğrendiler o. Ya Allah korusun yani.
Aynen, Allah korusun. Tabii Allah korusun diyoruz da hani bize emarelerini de yeteri kadar sunuyor aslında. Ee, böyle bir şey yaşayacağız önünde sonunda da sanki hiç yaşamayacakmışız gibi düşünüyoruz.
Hı hı.
Bir de şey var, ben buradan hani duyurmuş olayım. Ben baktım ki insanlar hani böyle bir bilgiye ulaşmada çok zorlanıyor. Yani nacizane bir fikir olarak acil duyuru diye bir Twitter hesabı açtım. Bu bende duruyor. Kamudan e, ulaştıracak yetkili, ilgili birilerini arıyoruz. Aramaya da devam edeceğiz. En azından Twitter üstünden birilerini bilgilendirebilir kamu. Hani kandil listesi çöküyorsa, ne bileyim bu afetlerle ilgili herhangi bir birim, bir şey, bir tane bir resmi bilgi gelse değil mi o anda ulaşabileceğimiz insanların en azından içi rahatlar.
Hı hı. Hı hı.
Buradan da duyurmuş olayım. E, deprem konusunda böylece kapatalım. Unutmadan kapatalım ama değil mi?
Evet.
Yani sonuçta gündemimize gelecek bir şey. Bir diğer aslında Twitter mesajlarına yansıyan gündem de şeydi. Bu arada hangi takımı tutuyorsunuz? Var mı öyle açıklamak istediğiniz, istemediğiniz?
Ben e, açıklayalım.
Ben futbol sevmiyorum.
Öyle mi?
Ciddi sevmiyorum.
Sevmiyor musun, anlamıyor musun?
Anlamadığım için değil, sevmediğim için anlamıyorum.
Hmm.
Yani biraz sevsem anlarım mutlaka.
Ben de oynayamadığım için anlamıyorum.
E yirmi iki tane adam bir topun peşinde koşuyor. Anlaşılmayacak bir şey yok yani.
Bak şimdi ya.
Ya bırak abi, bunlar eskide kaldı ya, bırak ya. Ne yirmi iki tane. Neyse.
Bu biraz kadın yorumu gibi ama değil mi? Hep kadınların argümanı bu.
Ya yirmi iki tane, yirmi iki tane e, erkek peşine koşuyor.
Ne yani?
Tabii sizinle alakası yok tabii de. Genelde öyle oluyor yani.
Sen sorunun cevabı yok, ne enteresan.
Ben de kadınlardan alıntı yaptım herhalde.
<laughs>
İşin kolaycılığı bu. Yok, sevemedim, bilmiyorum.
Evet.
Zaten hayatım stres. Bir de maç anlatan arkadaşlarımız çok stresli anlatıyorlar. Kaldırmıyor bünye.
Evet yani ben Galatasaraylıyım.
Kaldır.
Ee, biraz da Ordu sporluyum.
Vay anasını.
Hı hı.
Galatasaraylıyım.
Galatasaray. Peki şu Fatih Terim olayına ne diyorsunuz?
Fatih Terim bence e, başarılı olacak. Yine başarılı olacak. Yani ikinci geldiğinde başarılı olamadı ama bu sefer o iki bin ruhunu yakalayacağını düşünüyorum ben.
Bence de.
Valla ben bununla ilgili bir tweet attım. Fatih Terim öğrenince.
Üçüncü dönemi değil mi? Ben bir, bir o noktasındayım.
Evet. Evet.
Yani umut var mı diyorsunuz?
Tabii ki var yani, Fatih Terim'den bahsediyoruz. Bir, ben hatta şöyle bir tweet attım bununla alakalı.
Evet, ben gördüm galiba.
Yani duygum şu, hani çok kötü bir evlilik geçirirsin, çok kötü bir ilişki yaşarsın, baba evine dönersin ya. Şu anda hani baba evine dönmüş kız gibi hissediyorum kendimi dedim direkt.
Evet.
Fatih Terim'in gelmesi hoşuma gitti benim. Çünkü e, takımlar değiştirebilir olmalı. Ben kendi yayınımda da anlatıyorum bunu. Sen bu sene Fenerbahçe'sin, seneye Galatasaraylı olabilirsin. Benim mantığım bu. Hani değiştirebilirsin. Niye sonuna kadar olmak zorundasın ki? Hani değişilebilir bir şey bu.
Evet.
Çünkü bu ülkede siyasi partiler de böyle tutuluyor. Takım tutar gibi. Öyle bir şey yok. Değişmesi lazım.
Ben sana katılmıyorum. Olmuyor. Hayır. Ben katılmıyorum. Niye değiştirince? Olmaz. Yani yenilse de yense de diye bir şey vardır ya teza- tezahürat.
Hmm.
Ya o zaman nerede kaldı?
Ya beş yıl sonra sıkıldın, değiştir yani. Bu ne böyle?
Olmaz.
Bu arada şöyle muhabbetten aklıma geldi. Bir anket açtım. Şimdi kendi hesabımdan ve sosyal medyadan şey yapıyorum.
Hmm.
Ee, bu yıl kim şampiyon olur? Bakalım sosyal medya ne diyor?
Oo.
Fenerbahçe.
Ee, Fenerbahçe mi?
Ya daha yakın gözüküyor tabii.
Yok yok olur. Fenerbahçe.
Ee, cevaplarınızı bekliyoruz. Yolla. Bakalım ne olacak tabii, gelişmelere bakalım. Şey, e, peki yani bu Fatih Terim meselesinde Galatasaray'ın sürekli dönüp dönüp Hacı ve Fatih Terim'den medet umması biraz enteresan bir şey değil mi? Bu arada ben bir açıklama yapmak istiyorum. Gerçekten Gökhan'la çok farklı durumda değiliz. Zerre kadar anlamıyorum. Ya futbolla ilgi telefon seyretmekten ibaret.
Soruyor direkt ama.
Peki takım tutmuyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Ama şöyle bakalım.
Tutmuyorum.
Eski sevgilini çok seviyorsun, dönebilirsin.
Vay anasını.
Yani hani bu çok abartmaya gerek yok. Fatih Terim bana göre öyle bir adam yani. Sürekli dönülebilir ve bırakılmaması gereken bir adam. Vallahi fanıyım, çok seviyorum.
Tabii çok karizmatik bir de.
Tabii.
Karizma, e, süper bir karizması var Fatih Hoca'nın.
Faydalı oluyor mu peki?
Ya şimdi onu gören hem e, mesela futbolcu biraz korkuyor. Mecbur böyle şey hissediyor kendini.
Galatasaray taraftarının e, şu güce ihtiyacı var.
Hem böyle tabii.
İnanabilirlik, güven. Bu Fatih Terim'de çok mevcut yönetici olarak.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Gördüğü zaman futbolcu böyle bir saygı çerçevesi içinde korkuyor. Hani babacan
Sana bir şey anlatıyoruz, ekrana bakıyorsun falan. <laughs>
Ya bir sürü şeyler geliyor size, bir yandan onlara bakıyorum.
sen devam et biz. Tamam sen devam et.
Bak mesela Du- Duhan Beydağlı demiş ki Fatih Terim için Allah'ın hakkı üçtür diye düşünüyoruz demiş.
İşte öyle oldu.
Belki böyle bir mantıkla ilerleyebiliriz yani.
Evet.
Belli olmaz.
Pardon, devam ediyorum.
Nihat Doğan olsaydı Fatih Terim şarap gibidir, yıllandıkça kullanılır der, demez miydi ya?
E tabii kardeşim yani Fatih Terim'in yeri ayrı. Ya o büyük bir üstattır yani sonuçta e, yuvasına döndü. E, yabancı bir yere gelmedi yani sonuçta. Evet, buyur abi devam et.
Ya
Survivor'dan dolayı biraz yoruldum bu Asena'nın yüzünden de kusura bakma. Ben yayılıyorum, sen devam et.
gündemden de koptu. Değil mi Dominik'te?
Evet. Tabii. Onu merak ediyormuş zaten. Acaba ne oluyor?
Asena'dan daha çok kıvırdı adam ya program boyunca. Böyle kesinlikle öyle diyorum.
Öyle mi diyorsun?
Bakıyorum hani.
Sen nasıl konuşuyorsun? Yanında Nihat var ve bu şekilde rahat konuşabiliyorsun.
Nihat Doğan sinemasında bu replikler olur mu?
E tabi bak Nihat Doğan sinemasında e, üçte film izlerken kapıda aldığın gözlüğü geri bırakmana gerek yoktur. Çünkü bir sonraki matinede ne çıkacağı belli olmaz.
<laughs> Bak emin kendini. Adam Nihat sanıyor kendini şu an.
Fakat bir şey söyleyeceğim. Yani Nihat Doğan'a benzemiyor mu?
Oluyor yani. Allah benzetmesin <laughs> yani.
Yani bu bir e, iltifat mı oldu, ne oldu bilmiyorum da.
Güzelim arkadaşım yani, güzelim çocuk. Niye şimdi?
Yok yok. Benziyorum ya. Ya ben, benzetiyorlar ya.
Benziyorsun.
Ne yapayım yani?
Benziyorsun.
Olsun. E, niye? Tipsiz bir çocuk değil ki.
Değil, değil ama ne gerek var?
Tipsiz bir adam değil yani sonuçta.
<laughs> Ne gerek var şimdi? İsmail'sin sen, kendine gel.
Tamam hadi ben kendim olayım.
Peki haber sunarken böyle Türkiye'nin en önemli spor dalına yabancı olmak problem yaratmıyor mu?
Öğrenmem gerekeni öğreniyorum. Ve orada bırakıyorum.
Ya ben bir şey söyleyeyim. Şu dünyada Flash T V'yi en çok seven bir insan varsa o da benim.
Ciddi mi?
Yani evet ve ben ne zamandan beri seyrediyorum biliyor musun? Ee, bu Bursa'dan yayın yapıldığı dönemde böyle bir çiftlik gibi bir ortamda tavuk kovalanan bir yarışma vardı.
Mehmet Ali Erbil.
Sen hatırlıyor musun onu?
Evet evet.
Bir gözlüklü çocuk sunuyordu.
Evet ben de hatırlıyorum.
Sonra Mehmet Ali Erbil bayrağı devraldı. O zamandan beri azimle izliyorum.
Ben o zaman da oradaydım.
Bütün yapımlar. Orada mıydı?
<laughs> Öyle mi?
Ve o zaman o programdan sonra ana haber bültenini sunuyordum.
<laughs> Bir şey soracağım.
Bak.
Nasıl bir...
Ve tavuklar yan stüdyodaydı.
Nasıl bir e, durum Flash T V'de haber yapmak? Yani mesela herhalde en benim ekranda gördüğüm en aklı selim insan sensin.
Rahat.
<laughs> Flash T V'de öyle söylüyor. Bir anda böyle balans ayarı gibi geliyor Gökhan haberleri sunmaya başladığında bir, bir kendimize geliyoruz.
Zaten o ince ayır yapmazsak olmayacak. Ya Flash T V çok renkli bir kanal aslına bakarsan. Yani bir şekilde seyircisi var. Seyircisi olmasa yapılmaz ki bu işler.
İsmiyle bu kadar bir bir kanal bilmiyorum.
Evet, Flash.
Hep Flash.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
Birçok ilki yaptı. Yani hayret ediyoruz ama Desti İzdivaç
Mesela.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ha, orada başladı.
Evet. Tabii.
orada başladı.
Hmm.
Doğru.
Yaşar Nuri Hoca'nın programıyla bir dini program formatı orada başladı.
Hı hı.
Ama Ayşe Özgün de çok çektirdi o adama sizden önce ya. Değil mi? Her cuma acayip değil mi? O seyircilerin bitmek bilmeyen soruları.
Abi şey gerçek kesit diye bir olay var yani.
Ah ya, ah.
E tabii şu anda pek çok kanalda onların muadilleri var.
Evet, evet.
Aynı mantık. Üçüncü sayfa haberi başka çerçeveler de biraz işin içine girdi tabii bizim dışımızdakileri de.
İlktir yani. Hı hı.
E ne oldu? Aynı mantık. Tanınmayan adamlar.
Hı hı.
Kahvede oyun oynarken hadi gel oyna falan vaziyetiyle.
Evet. O şekilde.
Her bölümünü ezbere biliyorum. Yani öyle söyleyebilirim. Gerçek kesitini.
E çok tekrar yaptık ondandır.
Bir de şöyle bir şey. Ben başka bir kanalda bir televizyon programındaki ekiplerden birine sürekli gerçek kesit muhabbeti yapınca biri dedi ki, abi dedi biliyor musun ben onun kameramanıydım dedi. O anda şey yapabildim. Dünya televizyon tarihinde jeneriğinde, rol caption'ında isim yazmayan tek program değil mi? Yönetmeni kim? Bu oynayanlar kim?
Gerçek.
Yani o insanların adı ne? Kaleci ense, sarı bıyık falan.
Hı hı. Sarı bıyık, evet.
Böyle şey yapıyor. Prekaz enseli adam falan. Niye öyleydi o?
Tabii.
<laughs> Ya.
Ya bir de şey gerçeği var.
Kaptırmamak için.
<laughs> Bir haber merkezi bilmiyor onlar.
Bir de Yalçın abi gerçeği var abi mesela Yalçın Çakır.
<laughs> Güzel.
Yalçın Çakır değil mi ya?
Yani ben onun tiplemesini de yaptım mesela.
Yap bakayım.
Lütfen bir saniye, bir saniye ben sizi dinledim. Bir saniye lafımı kesmeyin. Telefon mu var? Tamam kirlet ekranı, ekranı kirlet. <laughs> Tamam. Vardı, telefon vardı. Evet, tamam. Şimdi bir saniye susun, küfür etmeyin. Bir dakika dur. Çok seviyorum.
İyi idare ediyor ama.
Bunu yapmak da gerçekten ciddi bir iş.
İdare ediyor. Evet, zor.
Çok, evet.
Menzilindeki herkesi sürekli fırçalıyor değil mi? Yalçın Çakır rejiyi fırçalıyor, kameramanı fırçalıyor, konukları.
Sadece fırçalamıyor, sadece fırçalamıyor, oynuyor da.
Hı hı.
Yani küfür yoksa bile küfretme dediğin de zaten o o action'ı, o hareketi sağlamak ekranda. E bağlanıyorsun patron yani izlerken ya harbiden kim küfretti falan diyorsun iki dakika.
Tabii.
E reytinge yansıyor bu da.
Oğlum bu telefona bağlanacak arkadaş hani kavga edecekti.
Ya bir
Oğlum söyleyin kavga etsin. Hani edecekti. Bak kandırıyorsunuz. Bak reyting yok.
onu değil, kavga edeni bağlayın.
Kavga edin.
Ah bunlara devam edeceğiz.
Yalçın o anlamda acayip başarılı bir adam.
Yalçın Çakır yani o dünyanın derdini dinleye dinleye adam nasıl sağlığını korudu bilmiyorum da. Kısa bir ara veriyoruz. Geçen hafta ne oldu bir ona bakalım, ardından konuklarımızla devam edeceğiz.
Çetin Alp verdiği röportajlarda hep şey dedi, benim hayatımı söndürdüler bu şarkıyla dedi. Hiç denk geldiniz mi bilmiyorum ama Çetin Alp'i bu ülke opera ile tanıdı. Peki
E, tereciye tere satmak gibi bir şey yani. Avrupa'ya gidiyorsunuz, opera, opera, Figaro vesaire. Ya Bayburt fıkrasına benziyor.
Kesinlikle. İlk akla gelen o oluyor. Ben burcumdan hiç hoşnut değilim.
ne?
Neden? Ne kadar güzel bir burcun
Ne? Burcun ne?
Ama çok
var.
Çok anlarmışım gibi hemen nasıl girdim muhabbeti Burcun?
duygusalım, gereksiz duygusal. Çok duygusalım ben, gereksiz duygusal bir yengeç burcuyum.
Ne? Duygu, e işte bir onu biliyorum annem.
İşte yengeçler duygusal oluyor. Bir de benim yükselenim akrep olunca ikisi de su oldu.
İkisi de su. Empati tarafı çok gelişmiş.
Ah, evet.
İşte kadın muhabbeti başladı.
Karşı tarafı düşünen. Ama bir şey söyleyeceğim.
Peki Aslan Burcu nedir acaba?
Rol çalmak istemezdim Serdar'cığım ama şimdi şöyle bir konu var.
Ya aslan burçları hakikaten kendilerini belli ediyorlar. Biliyorsun gezegenleri güneş. Ya sıcak insanlar ama bir girdikleri yerde ya baba ben geldim ya bir alkışla bir dur yani. Bir görüyor musun kim giriyor içeri diyor.
Vay anasını ya.
Gelelerime bak diyor değil mi?
Ya ellerime bak diyor. Ya beni bir takdir et diyor. Hakikaten de öyleler ama çok becerikliler.
Ee, Ayşe Köse demiş ki burçlara göre ayrı ayrı yorum yapacak mı Hande, ona göre uyuyup uyumamaya karar vereceğim diyor.
<laughs> Çok güzel.
Doğru, doğru yapacak yapacak. Öyle bir şey olacak mı Hande?
Yani burçlara göre olacak diye
Bence olacak deyip oyalayalım. Programın sonunda bilmediğiniz on üçüncü burcun bile yorumu bu programda olur.
<laughs> öyle tutarmışız. Eğer canım yatsın o.
Olur mu? Böyle denir mi?
Deme öyle deme.
Hande gözünü seveyim ya. Programcı olarak dediği lafa bak.
Top programcı işte hiç.
Bence yatabilir. Evet, iyi akşamlar Nurdan Hanım. Biz programa devam ediyoruz.
Yok yok yapacağız. Bir cümlede olsa bir şeyler söyleyeceğiz. Bu sene kimdir nedir?
Ay şöyle yapsam, şöyle bir şey söylesem önümüzdeki hafta Hande Kazanova Uykusuz Her Gece'de olacak. Takip etmeye devam edin.
Oho.
Tek tek burçları yorumlayacağız biz.
Aha, iyi vallahi.
O zaman ben de sayfaya pay biçiyorum falan.
Peki. <laughs> Sen de capture edip sayfaya koy, izlemesinler. Kemal'in sayfasında yayınlanacak.
Evet.
Boşuna izlemeyin.
Televizyonda izlemeyin kesinlikle.
Değil mi? Ya zaten o saatte kim izler?
Süper.
Hı.
Sosyal medya devam ediyor. Geçen hafta ne oldu buna baktık. Geçen hafta bir Eurovision e, gerçeğini konuşuyorduk efendim detaylarıyla. Gökhan'ı haberlerde izlerken tarzını nasıl buluyorsunuz?
Zenci olmasına bayılıyorum.
Öyle mi? Ben de tam onu soracaktım ya. Yani dünya televizyonlarında Papa'yı İslamiyet'e davet etme gibi bir paye de kendisine verildi. Bu arada şu şey e, Obama videosunu bir hatırlayalım. Hani olur ya Türkiye'de belki izlemeyen iki ya da üç kişi kalmıştır. E, hazırsanız.
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız, hadi bakalım.
Ben de hazırım.
Obama olmasın. Çağrımızın başlığı bu. O atasözümüzü nasıl tamamladığımızı biliyorsunuz.
Oo, bu arada galiba ses mi?
Diyense zenci ya da Arap deriz ama bunu hani aşağı
Ses de zenci olmuş. Neyse, rejiden verebiliyor muyuz bu videoyu?
Aa, tamam, hazırlıyorlarmış.
Tamam.
Bu arada ben olayla ilgili bir ön, ön bilgi vereyim.
Aslı burada. Yani varsa bir ayakkabı boyası hemen.
<laughs> Ya yapılmışı var burada.
Bir de o geyik çıktı ya, ayakkabı boyasıyla falan yapmış diye.
Bu arada bir kısa bilgi verelim. Olayın e, öncesinde Obama Türkiye'ye geliyor. E, öğrencilere bir konuşma yapıyor. Değil mi? Şu ezanda e, ara verip dinlediği falan güzel denk getirilmiş konuşmasında. E, akşamında da e, Gökhan ahkamını kesiyor. Hazır mı? İzleyebiliyor musunuz? İzleyelim.
O atasözümüzü nasıl tamamladığımızı biliyorsunuz. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyense zenci ya da Arap deriz ama bunu hani aşağılamak anlamında, hakaret anlamında değil. Bunu zaten Obama'ya da izah edeceğim şimdi, göreceksiniz ama görsel olarak bir farkla beni seyredeceksiniz şimdi. Hani bunu biraz işin içine mizah katayım diye yaptım ama söylediklerime lütfen dikkat edin. Asıl önemlisi söylediklerim. Görüntüyü boş verin. Görüntü sadece ve sadece Obama'nın dikkatini çekmek için yapılan bir görsel makyaj. Obama, tekrar buradan da başlayayım. Ben yüzümü karartıp sana sesleniyorum, senden isteklerim var. İşte neler istiyorum, baştan aşağı geliyor ekrana. Hoş geldiniz mister Obama. Siz bugün Ankara'da yaptığınız görüşmelerdeki tavrınız, samimiyetiniz ve yüzünüze yansıttığınız iyi niyetinizle gönlümüzü fethettiniz. Ancak yine de kimi endişelerimiz var. Amerika bizden hep ister, istediğini de alır. Ama bizim de şimdi sizden isteklerimiz var. Bu nedenle önce bizim bilinen bir sözümüz vardır ki şu anki halimi de o açıklamaya yeter. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen zenci ya da Arap olsun diye. Şimdi size bu sözlerimi çevirirken Türkçeden İngilizceye parantez içinde zenci ifadesini negro ya da blacky falan diye söylerler. Yanılmayın. Hakaret ya da aşağılama içersin diye değildir bu söz. Aksine daha kara olsun anlamındadır. Yani isteyenin bir yüzü kara, vermeyen daha kara anlamında. Dolayısıyla biz de sizden bir şeyler isterken yüzümüzü böyle karartalım dedik. Bizim
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yani evet.
Gökhan'a çok haksızlık ettiler o dönem. Ee, nedenini söyleyeceğim. Çünkü Amerika'da sabah haberlerinde özellikle hani o kahvaltı haberlerinde böyle birçok atraksiyon yapılıyor. O televizyon kanallarında. Ve aslında haberin algısı ve her şeyini değiştiriyorlar. Gökhan da burada ona benzer bir şey yaptı. Hani oturup bayağı böyle aman da bu ne yapmış da bilmem neymiş de kahkahasını da attılar ama orada çok doğru da bir şey var. Çünkü şov tarafı var bu işin ve akıl da daha çok kalıyor.
Evet.
Ama yani şöyle, ben bunu canlı seyrettim. Hani Gökhan görün, görüntüye bakmayın falan deyince hani böyle bir şey beklemiyordum tabii.
Orada mıydın?
Hani bir mümkün mü bilmiyorum ama hani görüntüye bakmayın deyince bir anda Tevfik Gelenbey'le karşı karşıya kalmak o <laughs> Ne diyorsun?
Ancak şunu başardık ya. Yani Obama'ya ulaştı.
Öyle mi?
Tabii.
Vay anasını. Ne tepki geldi?
Peki tepki?
E, tepki ilk başta gelen tepki tabii ilk çeviri kendi yaptıkları çeviri ve ırkçı sandılar bizi yani. Bu adam bizimle dalga geçti falan.
E çünkü tabii
Ha.
Sonra anlatıldı bu. Ciddi anlatıldı yani yetkililere, diplomatlara anlatıldı. Kardeşim bak yani biraz Türkiye'deki atasözlerini araştırın, bizim kötü niyetimiz yok.
çünkü kullandığı ibareler.
Şunu da başarmış olduk. Amerikan kamuoyu önce bana küfretmek için bunu izledi. Sonra onun altına İngilizce çevirisini de yaptık. Sonra dedi ki ya Türkiye neresi? Bu P K K ne? Bunu öğrendi Amerikan halkı. Bizim Dışişleri Bakanımız gidip Amerikan halkına meramını anlatabildi mi şu ana kadar? Anlatamadı.
Hayır.
Bir nevi gönüllü bir diplomat gibi ben Amerikan halkına anlattım meramını. Bu P K K ile mücadelede yardım edin kardeşim bize dedi.
Acaba boya eksikliği mi var da ben Davutoğlu'nu hiç düşünemedim o şeyde yani, bilmiyorum. O gene de bir...
İşte ilgiyi çekmek.
Çekti ama ilgiyi.
Değil mi?
Şimdi sen çık burada bir şey söyle, o gitmez oraya. Yaptı.
Hayır, iyi ki söylediniz yani bakın. Ben Pascal Pascal zannettim ya, bak dalacaktım şimdi buradan.
Şizofren ya.
Ekrana saldıracaktım. İyi ki söyledim. Vallahi sen misin? Kusura bakma Gökhan Bey.